Bazı zanaatler sizi önce geçmişe götürür. Diğerlerinden farklı oluşu çarpar gözünüze. Hep göz önünde olur rengiyle, işlemesiyle. Ama geri planda çekilen zorluklar, verilen emekler, nasıl ve ne şartlarda çalışıldığı bilinmez.
Çıraklık dönemimiz var ya, hiç anlatmayalım. <laughs> Zor geçti. Niye zor geçti? E, çok iş vardı, çok da kap vardı. E, çok çalışırdık. Bir de ayağı çıplak sürterdik. Şimdi mesela bunları elimizden sürtebiliyoruz. O zamanlar ayağımızı soymak zorundaydık. Ayağımızı soyduğumuz zamanlar kap delinmez. Kumda esneme payı olduğu için ayakta, deride e, esneme payından e, kum delmez. Yani kabı delmez. Ne kadar güzel sürttün o kadar güzel kalay alır. Bu temizler kabı bak. Gördün mü? Nişadır atıyorum. Bak tertemiz çıkıyor. Kalayın tut, iyi tutmasını sağlar. Gündelik ekmek parasını kazanırsın. Yani e, bugün evine ekmek götüreceksin on liraya yirmi liraya, o parayı kazanırsın. Yani kimseye muhtaç olmasın, bana beş lira ver on lira ver dedirtmez. En güzel tarafı bu. Ha, en kötü tarafı da e, şey olan, e, işsiz olup da iş bekleyen kişi tabii daralır, bunalır. Ekmek parasını bulamaz, işte öyle kişiler de var yani. Daha evvel çünkü ben başladığımda yüz elli tezgah vardı Konya'da kalaycı olarak.
Malzemelerin kalaylanmasının görsel şölen sunmasının yanı sıra farklı ve önemli bir sebebi daha var. Zehirlenmeyi önlemek. Evet, kalaylanmamış bir kaptan bir şey tüketmek zehirlenmeye yol açabilir. Bu yönüyle de hayat kurtaran bir meslektir kalaycılık.
Yıpranma ta, e, tavuk tabi e, kap kullanıldığı için elde o devamlı surette kullanılan bir mal eğilir e, ve e, delinir. Onlar bize gelir, biz onların tamiratını yapar ve tekrar müşteriye yeni şekilde veririz. E, eski getirirler, yeni götürürler. Ondan sonra da bir sürü kabahat bulurlar. O da var yani. Ya şurası böyle miydi, burası böyle miydi? Bu meslek evet sabrı öğretti. E, sabır etmeyi ve müşteriye iyi davranmayı belli etti. Müşteri e, veli nimettir. Her zaman da müşteriye bizim ihtiyacımız var. Onların da bize ihtiyacı var.
Kalaycılık mesleğinin meşakkatine ortak olduğumuz bir günün sonunda, geçmişin tozlu raflarına kaldırılmaya yüz tutmuş bir mesleğin daha iç dünyasına tanık olduk bugün.